Kural ve kaidelerin amacı insanları iyilik, güzellik, hayır ve hasanete götürmek. Kuralların amacı barışı sağlayabilmek güzel canlar. Allah bize hayır hasanet içerisinde, güzellik içerisinde düşünüp hareket etmeyi nasip eylesin. Onun rızasını, sevgisini, yakınlığını, güzelliklerine ulaşmış kullardan eylesin. İnsan-ı kamil olabilme noktasında her insanın şeriat kapısının bu temel ilkelerini kesinlikle İsmail'in bilmesi gerekiyor. Eğer ki şeriattan bir insan geçmemişse tarikatta geçmesinin veya tarikatta hakkı bulunmasının mümkünatı yok.
Zaten biz şeriatın on makamını bir sonraki programda devam ettireceğiz. Bugün şeriat nedir işledik, işliyoruz, devam ediyoruz.
Evet.
Bir sonraki programda da bu şeriatın 10 makamını, Hünkâr Hacı Bektaş Veli'nin bize getirdiği erkana uygun 10 makamını işleyeceğiz. Şimdi bu canlara da bunları iletelim. Bir de benim yani gerçekten canlarımızdan istediğim, gençlerimizden istediğim bir nokta var bu noktada. Yani bakın Hünkâr Hacı Bektaş Veli, velilerimiz, aşıklarımız, sadıklarımız bize ilmi ledünden, marifetullah ilimlerinden o kadar çok şey sunmuş ki bizim dedelerimiz bunlardan bize sunmuşlar, biz bunları öğrenmişiz. Bizim insanımızın hamuru bir başka hamurdur. Yani algılamaları çok açıktır. Fakat şunu iyi bilmeleri lazım. Ne kadar ilim bilirlerse bilsinler, eğer şeriat kalıbından girmemişlerse şeriat kalıbına, o zaman bildikleri onların kalplerini coştursa da ne veli olmuşlardır, ne hak dostu olmuşlardır, ne hak yolcusu. Şu uçma meselesini artık bıraksın millet. Yani kesinlikle bu yanlış bir şey. Çünkü bir hak dostu Rumeli'ye gidiyor. Orada bir hutbede bakıyor ki hoca sürekli Hakk'ın kahır esmalarından bahsediyor. Cehennemden bahsediyor. En son hak yolcusu diyor ki ya yok mu Allah'ın hiç rahmet esması da hep kahar esmasını işliyorsun? <laughs> Hoca da akıllı bir adammış herhalde. Diyor ki ben dağda kütükleri yontuyorum. Siz işleyip hizmet edin efendim. Yani Resulullah'ın bu biri korkutucu, biri de müjdeleyici esması var. Yani şeriatın bu korkutucu ve müjdeleyici esmaları bu sizin bahsettiğiniz bu kalıpların içinde yontulmadan, disiplin altına alınmadan, kutsal yasayı yaşamının içine koymadan Efendim keyfime göre yaşarım ama ilimle de uçarım mantalitesinde insanların kurtulması lazım. Böyle taklidi uçmakla bu iş olmaz. Yani ben hak dostuyum demenin bir belası var. Sümbül Efendi'nin sözüdür bu. Bir duasında işliyor. Sümbül Efendi büyük bir velidir. Merkez Efendi'nin hocasıdır. Ve diyor ki sakın ben Allah'ın dostuyum demeyin. Yani ben veliyim, ben hakkın dostuyum demeyin. Öyle musibetler gelir çatar ki yığılırsınız olduğunuz yere.
Şu anda da yapmıyorlar mı İsmail?
Yapıyorlar değil mi?
Arkamızdan bir sürü dedikodular, bir sürü iftiralar. Neden? Hakkın güzel yasasının yayılması noktasında birilerinin tedirginliği yok mu?
Vardır.
Bilakis içimizdeki ateistlerin Alevi inancının temellerini bize öğrettiğimiz zaman bize nasıl saldırdıklarını hepimiz biliyoruz. Sanal alemde nasıl iftiralar attığını hepimiz biliyoruz. Bu olacaktır. Eğer ki siz bedele katlanamıyorsanız bu yola girmeyin. Eğer ki yüreğinizi avucunuzun içerisine almış, başınızda verebilecek noktasında cesaretiniz varsa bu yolda yürüyebilirsiniz. Yoksa yürüyemezsiniz. Ama demin söylediğiniz çok güzel bir bölüm var. Şeriatın iki noktası var. Bir korkutucu özelliği var. Bu korkutucu özelliği ceza özelliğidir. İkinci noktası da sevgi, muhabbet ile onu tanıma noktasıdır. Bakın peygamberler korkutucudur. Ama insan oluşunu kavraması lazım. Peygamberler sizi korkutmak için korkutmuyorlar. Niçin korkutuyorlar biliyor musun? Seni korkutmazsa, sen o korkuyu taşımazsan bana zarar verirsin. Ben o korkuyu taşımazsam sana zarar veririm. Korku aslında birbirimizi koruma noktasında gelen bir korku. Bakın şunu söyleyeyim. Allah'ı seviyor musunuz?
Evet.
Sevgiliyi kaybetmek en büyük zulüm müdür insanın kendisine?
Vallahi dayanamayacağım tek şeydir.
Peki sizin yaptığınız her yanlış sizin Allah'tan uzaklaşmanıza neden olur mu? Sevgilerden uzaklaşmaktan korkuyorsanız, yaptığınız hata ve noksanlar sizi ondan uzaklaştıracaksa,
Yani kamil insanın korkusu sizin bu bahsettiğiniz.
korkmak için korkmuyor. Sevgiliyi kaybetmekten korkuyor. Rabbin rızasını kaybetmekten korkuyor. Onun rahmetine nail olmamaktan korkuyor. Onun hidayetinden uzaklaşabilmenin korkusuyla korkuyor. İşte Alevi inancında tarikat kapısında öğrettiğimiz korku bu.
Keşke hani batini yoluz diyorlar ya, keşke bize yalancısınız demeyeceklerini bilsem de nesinden şu bahsettiğiniz hakkın bazı şeylerinde kendi seyrimizden olandan sunabilseydim. Yani şu yel dediniz, kalbim coştu coştu durdu, söylemek istedim, söyleyemedim. İçsel yolculuğumuzda edindiğimiz bazı noktalar var. Bunları açsam herhalde dedem siz de çok iyi bilirsiniz. Beni yetiştiren insansınız. Yani insanlar Çok farklı algılayacaklar orayı ama ben biliyorum ki 100 kişiden 50'si algılasa da 50'si de bize yalancı diyecek. Çünkü yaşamayan bilmez, bilmeyen bilmediğinden korkar, küfreder meselesi. Buyur dedeciğim.
İmam Cafer-i Sadık, İmam Zeynel Abidin de buyurmamış mılar mıydı? Öyle gerçek ve hakikatler var ki biz onları beyan etsek siz bizi helak edersiniz. Gerçekten de öyle.
Evet.
Onun için şeriat kapısına şeriat bilgisini, tarikat kapısına tarikat bilgisini, marifet kapısına marifet, hakikat kapısına da hakikat bilgisini vermek lazım. Yoksa taşıyamazlar. Eğer ki taşımış olsaydılar Mansur'u asmazlardı. Nesimi'yi üzmezlerdi. Pir Sultan Abdal'ı asmazlardı. İmam Hüseyin'i Deşti Kerbela'yı da şehit etmezlerdi. Şimdi birkaç nokta var. Onları da böyle beyan edelim. Ondan sonra böyle karşılıklı bu işin güzel taraflarını muhabbet edelim.
Buyurun.
Şeriat kapısı eğitim kapısı mıdır?
Kesinlikle.
Çok güzel. Eğitim bir rehberin, pirin, mürşidin önderliğinde zihinsel, fiziksel, ruhsal olarak yetiştirilmesi midir? Bakın zihinsel olarak yetiştiriyoruz. Doğru mu? Dinin kurallarını zihinsel olarak öğretiyor muyuz? Peki ruhsal? Bakın dikkat edin. Fiziksel. Şeriatta insan iki türlü yetiştirilir. Bir edep erkan ilmiyle yetiştirilir. Bir de bir insanın ekmek kapısını tutabilmesi için bir meslek edinmesi için eğitim yaptırılır. Bugün okulların amacı bir istihdam alanında bir kişinin üretici haline getirebilmesi için eğitimi değil mi? Peki bunun yanına edep erkan ilmini, ahlak ilmini vermiş olsaydık, kişi yaptığı ilmi edep erkan yani Yüce Yaradan'ın ilahi kurallarının gereğiyle yapmış olsaydı o zaman mükemmel bir sistem yaratmış olur muyduk? Bakın zihinsel, fiziksel, ruhsal olarak yetiştirilip üretici hale getirilmesidir eğitim.
Evet.
Onun için şeriat kapısındaki eğitim çok önemlidir. Eğer ki siz şeriat kapısında insanı iyi bir şekilde yetiştiremediğiniz takdirde bilin ki dünyanın sistemini bozarsınız.
Fiziksel eğitim nefsani eğitimdir. Nefsi tezkiyenin olmadığı yerde şeytanın bilgisine sahip olsa ne yazar?
Aynen. Şeriat insanın kötü şeylerden arıtılıp temiz bir hale getirilmesidir. Şeriat kötü duygu ve düşüncelerin bırakıldığı yerdir. Şeriat kişinin düzenine konulduktan sonra tarikat kapısına hazırlandığı yerdir. Şeriatı tamam olmayanın tarikatı tamam olmaz.
Ben